Vücut kompozisyonu, sporcular için bu iki kelime var ya, bazen her şey demek olabiliyor. Peki neden bu kadar önemli? Gelin hep birlikte bu konuyu masaya yatıralım.
İşte bu milyon dolarlık bir soru. Çünkü evet, birçok sporcu o sihirli rakamın, o düşük yağ yüzdesinin peşinde koşuyor. Ama işin aslı hikaye göründüğünden çok daha karmaşık. Hadi bakalım işin iç yüzü neymiş?
Atmamız gereken ilk adım tartıdaki o tek rakama takılıp kalmaktan vazgeçmek. Asıl sormamız gereken soru şu: o ağırlığın içinde ne var? İşte bu soru bizi vücut kompozisyonu denen o kritik kavrama getiriyor.
Yani şöyle düşünelim, mesele sadece tartının ne gösterdiği değil. Asıl olay o ağırlığın neyden oluştuğu. Ne kadarı kas, ne kadarı yağ, kemikler ne durumda? İşte bu bileşenler arasındaki o hassas, o kritik dengeye biz vücut kompozisyonu diyoruz. Ve inanın performansı doğrudan etkileyen şey de tam olarak bu. Bakın, elit bir sporcunun vücuduna baktığımızda ne görüyoruz? Vücudunun neredeyse yarısı, yani %50'si güç üreten kaslardan oluşuyor. Güçlü kemikler ve ideal yağ oranı ile birleştiğinde işte o zaman gerçek atletik potansiyel ortaya çıkıyor. Gücün temeli tam olarak bu.
Peki madem tartı yeterli değil, o zaman bu önemli bileşenleri nasıl ölçeceğiz? Hem de doğru bir şekilde. İşin bilimsel tarafına baktığımızda zirvede DEXA taraması var. Bu yöntem size vücudunuzdaki yağ, kas ve kemik miktarını neredeyse kusursuz bir şekilde söylüyor. Ama tabii bir aması var. Herkesin kolayca ulaşabileceği bir yöntem değil maalesef.
İşte bu tablo durumu çok güzel özetliyor. Bir yanda altın standart DEXA var, inanılmaz doğru ama hem pahalı hem de ulaşması zor. Diğer yandaysa belki de hepimizin evinde olan akıllı tartılar var. Süper pratik değil mi? Ama doğrulukları işte o kadar da güvenilir değil. Yani bir gün önce ne kadar su içtiğiniz bile sonucu baştan aşağı değiştirebilir.
Tamam, nasıl ölçeceğimizi artık biliyoruz. Şimdi gelelim asıl soruya. Sporcular için o doğru rakamlar, o optimal bölgeler neresi?
Erkek sporcular için bu %4-5'lik seviye adeta bir kırmızı çizgi. Bu çizginin altına inmek, vücudun temel sistemlerine acil durum sinyali göndermek gibi bir şey. Hormonlar, organ fonksiyonları, bağışıklık sistemi hepsi tehlikeye giriyor.
Kadın sporcularda ise bu durum daha da hassas. %12-14'ün altı sadece adet döngüsünü değil, aynı zamanda kemik sağlığını ve üreme fonksiyonlarının da riske atan, kesinlikle uzak durulması gereken bir bölge. Yani optimal diye tek bir sihirli rakam yok. Bir maratoncuyla bir haltercinin optimali aynı olabilir mi? Tabii ki hayır. Bu tamamen spora, sizin genetik yapınıza ve o anki sağlık durumunuza bağlı bir aralık. Ve şunu asla aklımızdan çıkarmayalım, sağlık her zaman ama her zaman performanstan önce gelir.
Peki daha zayıf olma arzusu kontrolden çıkıp bir takıntıya dönüştüğünde ne olur? İşte o zaman çok ciddi bir tehlike bölgesine gireriz. Red SAR.
Bu durumu sadece yeterince yememek olarak düşünmeyin. Bu, vücudun iflas bayrağını çektiği, antrenman bir yana temel fonksiyonlarını bile yerine getiremediği derin bir enerji krizi aslında.
Süreç aslında çok basit ve bir o kadar da tehlikeli işliyor. Vücut çalışması için gereken yakıtı yani enerjiyi alamıyor. Yakıt bitince ne olur? Vücut da hayatta kalmak için daha az önemli gördüğü sistemleri, mesela üreme sistemini yavaş yavaş kapatmaya başlar.
Ve sonuçları gerçekten yıkıcı. Hormonal dengesizlikler, sürekli yorgunluk, zayıflayan bir bağışıklık sistemi ve en kötüsü de artan stres kırığı riski. Performansı desteklemesi gereken neredeyse her sistem bir bir alarm vermeye başlıyor.
Peki, ideal vücut kompozisyonu herkes için aynı mı? Tabii ki değil. Gelin şimdi bir spordan diğerine işlerin ne kadar değişebildiğine bir bakalım.
Şöyle bir düşünün. Bir maratoncu için taşınan her fazladan gram bir yüktür. O yüzden olabildiğince yağsız olması gerekir. Ama bir halterci için durum tam tersi. Onun için kütle, kaldıracağı ağırlık demek, yani güç demek. Görüyorsunuz, tek bir doğru yok. Her sporun kendi doğrusu var.
O zaman buradan çıkarmamız gereken en önemli ders ne? Vücut kompozisyonunu yönetmek kısa süreli şok diyetlerle olmaz. Bu, akıllıca planlanmış, stratejik ve bütün bir yıla yayılan bir süreçtir.
Elit sporcular ve antrenörleri bu işi adeta bir satranç oyunu gibi oynar. Sezon dışında kas kazanımına odaklanırlar, hazırlık döneminde kasları koruyarak yavaş ve kontrollü bir şekilde yağ kaybederler. Müsabaka zamanı geldiğinde ise amaç o zirve noktayı korumaktır ve en sonunda vücudun dinlenip kendini sıfırlaması için zaman tanırlar. Kısacası bu bir sprint değil, bir maraton.
Sonuçta bütün bu anlattıklarımız bizi tek bir yere getiriyor. Vücut kompozisyonunu doğru yönetmek aslında kendinizin daha sağlıklı, daha sağlam ve evet, daha güçlü bir versiyonunu inşa etmek demek. Ve bu hedef, inanın bana, tartıda göreceğiniz herhangi bir rakamdan kat be kat daha değerli. O yüzden şimdi kendinize şu soruyu sorun. Ben zirve sağlık için mi yakıt alıyorum yoksa sadece bir rakamı mı kovalıyorum?